Buyurun efendim. Alo. Alo.
Alo, alo.
Hayırlı, hayırlı sabahlar.
Nazlı Hanım. Nazlı Hanım, biraz televizyonunuzun sesini kısabilir misiniz? Yankı yapıyor. Alo, Nazlı Hanım.
Günaydın, hayırlı yayınlar.
Sağ olun.
Günaydın kardeşim, buyurun.
Hocam bir iki tane sorum var size. Ee, benim annem e, bir yıl olacak vefat edeli.
Allah rahmet eylesin.
Ee, sağ ol.
Başınız sağ olsun.
Ee, annemin yanında hastanede ben kaldım.
Evet.
Annem dedi ki kızım bak e, sekiz kardeşiz biz. Bana dediği şu, e, dedi ki eğer kızım dedi ben e, vefat edersem yedi kişiye hakkımı helal ediyorum, bir kişiye hakkımı helal etmiyorum.
Evet.
Emdiği sütü bile helal etmiyorum dedi. E, bunu abim duymuş sonradan. E, bana diyor ki niye bana söylemedin bunu?
A, o, o, o abin miydi?
Annemin helal edip etmediği umurumda değil.
Abin miydi?
Bu söyle, bunu söyledi bana. Ve dedi, efendim?
Abin mi diyor öyle? Abine mi hakkını helal etmedi?
Evet hocam, ona helal etmedi.
Tamam. Bunu, bunu sen mi söyledin abine?
Ee, ben söylemedim. Diğer kardeşlerim, abilerim sordu annem ne söyledi diye. Ben de bunları kendilerine aktardım.
Tamam. Tamam.
Söyle dedi. Bir de dedi eğer ben ölürsem o beni indirip mezarıma koymasın. Hakkımı helal etmem size demişti.
Anladım.
Ve hakkınızı arayın dedi. Her şey almazsanız üç kızsınız. Ee, bizim üstümüzde hiçbir şey yok. Ee, eğer hakkınızı almazsanız helal etmem hakkımı size. Evlerden de alacaksınız, her yerden de alacaksınız dedi bunu.
Evet.
Ee, bunu kabullenmiyorlar. Benim iki tane, bir ablam bir kız kardeşim engelli, konuşmuyorlar. Duymuyorlar, konuşmuyorlar. Yetkiyi bana vermişler. Ben bunları mahkemeye vermeyi düşünüyorum.
İyi yaparsın.
Hocam e, bunu ver, verip vermemekle kararsız kalıyorum.
İyi yaparsın bak.
İ,
Mahkemeyle ver, kavga etmeyin. Ee, madem o kabul etmiyor.
e, bir de e, iki, heh, ikinci sorum daha var hocam.
Hı.
E, ben e, küçükken Kur'an okumayı çok istedim.
Hı.
Fakat köy yerinde Kur'an'ın kursuna kızları göndermezlerdi, erkekleri gönderirlerdi. Ve ben evlendikten sonra görümcem evinde Kur'an kursu açtı. Bir hafta gittim, Kur'an'ı öğrendim. Yani Kur'an'a girdim.
Evet.
Girdikten sonra eve geldim, kızım beni çalıştırdı, yanlışlıklarımı gösterdi.
Evet.
Birkaç kere ben hatmettim Kur'an'ı. Ama bazı yanlışlıklarım tabii ki vardır. Bu kabul olur mu olmaz mı onu sormak istiyorum hocam size.
Evet. Şimdi birinci soruyla ilgili hemen şunu da söyleyeyim. Ana bedduasını alan iflah olmaz.
O çok büyük
Evet.
Allah muhafaza.
bir yanlış yapmış maalesef. O burnu devamlı sürter yerde.
Evet.
İkincisi, Kur'an-ı Kerim'de tabii insanlar ve hem okuyacak hem de şifa alacak. Pek çok şifa var gönle, Allah'ın orada ayetlere, Cenab-ı Hakk'ın kelamı o. Onu okudukça e, ruhunuz genişler, Allah basiret, feraset verir, huzur verir ve yanlış okursanız da öğrenmek maksadıyla okuduğunuzda melekler düzeltir.
Evet.
Ancak e, namaz kılıyorsak düzgün bir kıraate sahip olmamız lazım. Kılmalıyız namazımızda.
Evet.
Bir Fatiha okuyabilir misiniz? Müsait misiniz? Okur musunuz?
Hocam namaz kılıyorum, Fatiha'yı da okuyorum. Yani biliyorum namaz kılıyorum beş vakti. Çok şükür elhamdülillah o namazımı da kılıyorum.
He.
Eşim de kılıyor.
Ne güzel, ne güzel. Yani yanlışsız okuyorsan, namaz caiz olacak kadar kelimeleri değiştirmeden düzgün okuyorsan, e, her e, öğrenmekten, e, her harfinden sevap alırsın inşallah.
Evet.
Bir harfi elif, la, mim.
Evet hocam.
Üç tane harf söyledik. Bak, elif, la, mim dedik ya. Peygamberimiz diyor ki otuz sevap aldım.
Ha, evet.
Bir elif, la, mim demekle otuz sevap aldım.
Evet. Hı hı.
Bazıları diyorlar ki ya Kur'an-ı Kerim manasını anlamıyor. Hadi elif, la, mim'in manasını ver bana.
Hı hı.
O anlamıyor diyenler versin. Elif, la, mim manasını versin. Yok ki manası.
Yok, evet.
Hurufu mukata. Buna mana verilmez. E manasını bilmediğimiz halde Peygamberimiz otuz sevap alırsın diyor. Bir de manasını bilirsen ne kadar sevap alırsın. İyi yapmışsın, tebrik ederiz. Kızlara hakkını vermemek de cahiliye adeti. Allah onları ıslah etsin.
Ya, hocam onlar e, her e, büyüklerimiz erkekleri evlendirdikleri zaman aldıkları gelinlere beş dönüm tarla yazarlardı.
Mahkemeyle hakkınızı alın. Evet.
Yani beş kardeşim var erkek olarak, abim de kardeşim de, onlara her birine verdiler haklarını.
Tamam.
E, vefat etmeden önce annem biz küçükken derdi, bu benim boynumun hakkı bu tarla, bu üç tane kızımın. E, annem tapulamadığı için yıllardan beri bu böyle kaldı. E, vefat ettikten sonra
Ah ah aman kardeşim, analar babalar bunu biliyor da niye zamanında vermiyorlar, sizi böyle perişan ediyorlar. Onların da suçu var.
hocam işte bunun yüzünden biz aramız açıldı.
Ya ya ey analar babalar, bak görün dünyanın halini görün.
Ben de dedim ki kardeşlerime isyan ettim.
Siz gittikten sonra malınıza sahip olamıyorsunuz, malınıza sözünüz geçmiyor.
Hocam ben e,
Hayattayken şunu dağıtın ne olur ya, mezara götürecek haliniz yok, arkada kavga bırakıyorsunuz. Nedir bu miras kavgası, tarla bahçe kavgası?
hocam ben e, abilerime, kardeş, erkek kardeşlerime isyan ettim. Ben dedim ki annem babam vefat etti, ben de sizi beraber onlardan beraber gömdüm madem siz böyle yapıyorsunuz bize.
Tamam. Doğru, doğru, doğru söylemiş.
Yani bunun e, mebali var mı hocam?
Vebali yok, vebal. O vebal onlarda, kızlara bir şey vermeyenlerde, kızına bir şey bırakmayanlarda, vebal onlarda kardeşim.
Evet.
Hangi devirde yaşıyoruz?
Evet. Evet.
Cahiliye dönemi.
Nazlı Hanım, sorularımızın cevaplarını aldık mı?
Efendim.
Evet.
Evet.
Peki, size hayırlı günler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok
Size iyi
Sağ ol kardeşim.
bekleyen var çünkü.
yayınlar.
Kusura bakmayın.
Allah razı olsun.
Hayırlı günler diliyoruz.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.